Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Şahin Başaraner. Hepinize merhabalar. Sosyal medya yabancısı, ee, yaşlı, orta yaş kuşağından bir işçi olarak e, baştan yapacağımız hataların, kusurların anlayışla karşılanacağını umuyoruz. Ee, biz işçiler açısından e, iş yerlerimizde yaşadığımız yenilikler, dönüşümler kabul edilebilir şeylerken, yani e, bir torna tezgahından bir C N C'ye geçerken rahatken, e, demir çelik fabrikalarında e, virajlı merdane sisteminden otomatik sistemlere geçerken geçişler rahat ve anlaşılırken, yani işimizle ilgili şeyler daha rahat anlaşılırken, teknoloji, bilim ve e, kültür sanatla ilgili şeyler bize her geçen gün biraz daha yabancılaşıyor. Tıpkı sosyal medyada belli yaştaki e, işçi arkadaşlarımızın mesafeli duruşu gibi biz de öyle bir mesafeli duruşun içinden geliyoruz. Ancak e, aynı zamanda sorunlarımızı daha fazla arkadaşımızla, dostumuzla, işçiyle de tartışmak istiyoruz. Onun için böyle bir e, portal oluşturalım istedik. E, sohbetlerimizin biraz daha samimi, içten e, birbirimizi daha tam anlayabilme açısından da daha başlarken e, kendi cephemizi doğru tarif etmek ya da tam tarif etmenin de önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için de bu sohbetlere başlarken biz tahtamızın sağına, soluna, üstüne, altına her yere sınıf yazacağız. İşçi sınıfı yazacağız. İşçi sınıfının penceresinden, işçi sınıfının ufkundan, işçi sınıfının yaşamından ifade etmeye çalışacağız. Onun gözleriyle bakıp onun gözleriyle yorumlar yapacağız. Ee, neden bunu daha başından böyle sivrice söylüyoruz? Çünkü görebildiğimiz kadarıyla e, yaşanmakta olan tarih, yani kısa tarihimiz, yani içinden geçtiğimiz bu yeni evrede her şey iç içe geçmiş, bir bulamaç haline getirilmiş ve anlaşılmaz olması tercih edilen olmuş. Yani genel insani kriterler, genel insani değerler, her şey bir genelliğin içinde öz kaybolmakta, biçim şekilsiz bir hal almakta.
Onun için de e, biz yarın elinden alınanlar, işçiler, emekçiler olarak çocuğunun geleceği için kaygılanan, bugün yaşamın dışına atılan, e, ekonomik olduğu kadar kültürel olarak da yozlaştırılan, eğitimsiz bırakılarak ablaklaştırılan biz işçiler. Diğer tarafta da e, bizim ürettiğimiz tüm değerlere el koyan patronlar sınıfı, yani sermaye. Bunu biz mi böldük? Hayır. Yani en basit e, patronların oluşturduğu iş kanunlarında da böyle geçiyor. Yani bir taraftan e, bir akıl diyor ki Türkiye sınıfsız, zümresiz bir katmandır. Diğer tarafta o zümrenin yazdığı iş kanununda iki ana katman var. İşçiler ve işverenler. İşçiler ve patronlar. Yani e, Türkiye'yi sınıfsız e, bir bölük olarak tanımlayanlar bile basın önünde, medya önünde, ama iş hukuka geldiğinde işçiler ve patronlar olarak ayırmaktan çekinmemişler. Onun için biz burada işçilerin cephesinden, işçilerin penceresinden, onların gözünden anlatacağız yaşadıklarımızı. Bu niçin ihtiyaç? Özellikle son dönemlerde önümüze çıkan e, belli şeyler huzursuz ediyor bizi. Yani bu işçi sağcı, bu işçi milliyetçi, bu işçi faşist. Nasıl oluyorsa faşist. Elbette faşist her yerde faşisttir, ayrı bir olgu ama işçinin sağcısı, solcusu olarak ayırmaya başladığımızda, inançlısı, inançsızı olarak ayırmaya başladığımızda tam da sermayenin, patronların istediği bir noktada hareketi tutmuş oluruz. Onlar ne diyorlar? Hepimiz aynı gemideyiz. Bu gemi batarsa hep birlikte batarız. Halbuki hiç de öyle olmadığını gayet iyi biliyoruz. Örneğin bu ülkenin hukuk sistemi sürekli işverenlerin menfaatlerini, çıkarlarını korurken, bu ülkenin vergi sistemi sürekli sermayenin, para babalarının, patronların çıkarlarını korurken işçileri açlığa, geleceksizliğe mahkum etmekte bir yanlışlık görmez. Ee, bu ülkenin hukuku böyle yaparken kolluğu başka bir şey mi yapar? Yok. En basit hak arayışlarında, en basit ekonomik eylemlerimizde ki Cumhuriyet tarihi boyunca yüz binlercesi yaşanmıştır. Buralarda biz kuşatılan bir tane patron görmeyiz. Haksız yere işçi, işten atılan işçiler E, hesap sormak için fabrikaların işletmelerinin önüne gittiğinde polis şopu biber gazıyla karşılaşırlar, gözaltıyla tanışırlar. En milliyetçisinden, en sağcısından, en solcusuna kadar bütün işçiler eşit şekilde payına düşeni alırlar bu gözaltılardan da, bu tehditlerden de, bu yargılamalardan da. Halbuki istedikleri nedir? Tazminatının adam gibi hesap edilmesi, mesailerinin adam gibi hesap edilmesi, insanca bir çalışma sistemi. Buna karşı bile e, kolluk gaddardır, acımasızdır. Ama bugüne kadar yaşanan bu binlerce, on binlerce işçi eyleminin içinde gözaltına alınan patron görmeyiz. Kuşatılan bir fabrika görmeyiz. Tehdit edilen bir tane müdür görmeyiz, C E O görmeyiz. Ama her işçi eğer hakkını aramak için yola çıktıysa mutlaka payına bu tehditler düşer. Daha e, çocuk yaşlarımızda, çocuk işçiyken, yaz tatillerinde çalışırken e, bu gerçeklikle tanışma fırsatını elde edenlerdenim. Bir yaz tatilinde mermer atölyesinde çalışırken e, bu sınıfsal ayrıcalıklar herhalde daha sonraki yıllarımı da belirleyen şeylerdi. Hafta sonları, cumartesi günleri patron çocuklarını getirdi, çocuğunu getirirdi. Onlar işte güzel elbiselerle öğlene kadar kalacakları iş yerinde kolalarını yerken, yemeklerini yerken, lüks oyuncaklarıyla oynarken biz kanter içinde mermerleri taşır, zımpara yapar, ustanın tokatını yerdik. Ve sorardık, patronun çocukları neden bu kadar güzel giysiler giyerken ben ayakkabı dahi alamıyorum? Neden bütün aile çalışırken evimize et girmiyor, biz mangal yapamıyoruz? Neden okul harçlığımı çıkarmak için çalışmak zorundayım? Gibi sorular aslında çocuk aklıyla sorduğumuz sınıfsal sorulardı. Kendi sınıfımızın sorularıydı. Ee, Nazım Hikmet aslında bununla ilgili e, memleketimden insan manzaralarında güzel bir şiir ifade etmiş. Sizlerle paylaşmak istiyorum Galip Usta. Haydarpaşa Garı'nda bin dokuz yüz kırk bir baharında saat on beş, merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur Galip Usta. Tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur.
Kağıt helva yesem her gün diye düşündü beş yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü on yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü on yaşında. Sarı iskarpinlerim olsa, kızlar bana baksa diye düşündü on beş yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrika benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü on altı yaşında. Gündeliğim artar mı diye düşündü yirmi yaşında. Babam ellisinde öldü, ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü yirmi bir yaşındayken. İşsiz kalırsam diye düşündü yirmi iki yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü yirmi üç yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü yirmi dört yaşında ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü elli yaşına kadar. elli bir yaşında ihtiyarladım dedi. Şimdi elli iki yaşındadır, işsizdir. Şimdi merdivenlerde durup kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına, kaç yaşında öleceğim, ölürken üzerimde yorgan olacak mı diye düşünür. Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Nazım acımasız bir gerçeklikle vurur yüzümüze tüm o sınıf çelişkilerini, sınıfsal çelişkileri. Gerçekliği bu kadar gerçek, bu kadar doğru, bu kadar yalın anlatabildiği için de Nazım işçilerin, emekçilerin dünyasında başka bir noktaya yerleşmiştir. O hangi sınıfın bireyi, hangi sınıfın şairi olduğunu unutmadan yürüdü. Ee, bunun içinde memleketinden insan manzaraları onlarca yıldır, yüz binlerce basılmıştır. Yıllar sonra, bu çocuk işçilikten yıllar sonra çok kötü koşullarda, pis bir iş yerinde çalışırken e, hepatit virüsünü kaptık. E, hastanenin intaniye servisinde yirmi yirmi beş gün yatmak zorundaydım. Abim bana memleketimden insan manzaralarını getirmişti. Çok etkilenmiştim ve yaşamımı şekillendirirken, bir işçi olarak yaşamımı sürdürürken başucu kitaplarımdan biri olmuştu. Diğer taraftan e, bir sınıfın evladı olarak bu sınıfsal ayrılıkları görmemizde memleketimden insan manzaraları kadar e, Erol Toy'un İmparatoru da doğru bir yer tutuyor. Çünkü e, bizlere son dönemde özellikle beşli çete, altılı çete, üçlü çete, iktidarın müteahhitleri, şunlar bunlar tarif edilirken, yani bir sermaye grubu tarif edilirken aslında E, Türkiye'nin büyük sermayedarları, banka sermayedarlarının birikimleri ve bu yıllar içinde edindikleri zenginlikler, bizlerin kanı, teri, canı üzerinden ailelerine sağladıkları saltanatlar gözden kaçırılıyor. Tıpkı bugün Koç grubunun ulusalcı, solcu, hatta Marksist diye e, tarif edilen Ali Koç'u gibi. Onun büyük dedesi <laughs> e, Kurtuluş Savaşı'nda çok sınıfsal bir yerdedir yine. Tarifin, tarihin ironisi belki de. E, ayağı çarıksızlar cephede ülkenin diyetini canlarıyla öderken varsıllar, zenginler, ağalar e, Kuvayi Milliye'ye, Kurtuluş Savaşı'na üç beş kuruşu vererek hem savaştan kurtulmuşlar hem ticaretlerini devam ettirmişlerdir. Ee, Koçların hikayesi de burada geçer. Önemli bir anekdottur. E, meclis açılırken çatısında kiremit yok. E, bu da e, gider kulağına Koç ailesinin dedesinin. Derler ki meclise kiremit lazım. Nasıldır? Ya bu kiremit lazım. Bu da gider Ankara'nın köylerine, gecekondu mahallelerine, kiremit alınır elli kuruşa. Evinde erkeği olmayan, savaşa gitmiş olan yoksullar, bacası tütmeyen, e, dut kurusu süpürge tohumu yiyen halkın beş parası olmadığı için evinin çatısının kiremitlerini toplar, koçların dedesine verir. Oradan beş kuruşa aldığı kiremiti beş liraya meclise satar. Zenginlik böyle bir şeydir. Bugün de bizim emeğimizin üzerinden sermaye, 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 para, para, para katanlar bugünün demokratları olamazlar. Bugünün aydınları olamazlar. Bugünün de hırsızları, dünün de hırsızlarıdır. Bunlara karşı işçilerin, emekçilerin tek silahı birliktir. Önümüzdeki yapacağımız programda bu birliğin araçlarını tartışalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.